Merhaba arkadaşlar. Paragraf soruları çözerken nelere dikkat etmeliyiz, sorulara nasıl yaklaşmalıyız ve zamandan kazanmak için uygulayabileceğimiz stratejiler nelerdir? Hangi soruda ne aramam gerekiyor ve daha fazlası cevabını ve reading'i geliştirmek için neler yapmamız gerektiğini bu videoda bulabileceksiniz. Paragraf soruları sınavın en kolay bölümlerinden birisidir
Say what?
Mesela yani.
demek isterdim. Ama ne yazık ki bu bölüm arkadaşlar sizin sınavınızın sonucunu direkt etkileyecek bir bölümdür. YDS YökDil ve YKS Dil sınavlarında 5 tane paragraf geliyor arkadaşlar. Sadece soru adedinde bir farklılık var. YDS'de 20, 5x4 şeklinde. YökDil ve YKS Dil sınavlarında ise 5x3 şeklinde 15 soru bizi beklemektedir. Zaman olarak arkadaşlar YDS'de 75 dakikayı, YökDil ve YKS Dil'de ise 60 dakikayı yani 1 saati geçmememiz gerekmektedir. İlk baştan hemen söyleyeyim. Bu bölümde tense sorusu ya da bir gramer sorusu ya da bir cümle tamamlama sorusu ve benzeri gibi bölümlerde soru çözerken uygulayabileceğimiz nokta atışı taktikler varken paragraf sorularındaki en büyük taktik okuduğunu anlamaktır. Tekrar ediyorum arkadaşlar, okuduğumuzu anlamamız gerekiyor. Okuduğunuzu anlayabilmeniz için de kelime bilginiz ve gramer bilginizin iyi olması ve çeviri becerinizin de belli bir düzeyde olması gerekmektedir. Okuduğunuzu anlamıyorsanız, yani kelime bilginiz başlangıç seviyesi ise ya da en az pre-intermediate değilse taktikler işe yaramayacaktır. Bu video iki bölümden oluşacaktır. Birinci bölümde sorular nasıl çözülmeli ve uygulayabileceğimiz taktikler, soruya nasıl yaklaşmalıyız kısmı gelecek. İkinci bölümde de reading'de kendimizi nasıl geliştirebiliriz, nerelerden okuma yapmalıyız ve ÖSYM bu metinleri ağırlıklı olarak nerelerden alıyor? Bundan sonraki gelecek videoda da 2001 yılındaki YDS YökDil ve YKS Dil sınavlarından seçilmiş çıkmış soruların detaylı çözümlerine ulaşabilirsiniz. Bu bölüm sınavdaki en zor bölüm olarak kabul edilir. Bunun sebebi ise kelime bilgimizin yeterli olmamasından kaynaklanır. Okuduğumuzu anlayamazsak dolayısıyla ne arayacağımızı ya da nerede arayacağımızı bulamayız. O zaman başlayalım. 1. Soruya nasıl yaklaşmalıyız? İlk olarak mutlaka ilk cümleyi okuyup topic sentence ne? Yani konusu ne o paragrafın, hemen onu anlamam gerekiyor. Bazen istisnai durumlar olabiliyor. İlk cümleyi okuduğum zaman ya bir deyim veriyor ya da çok kısa bir bilgi veriyor. Tam anlaşılmıyor. O zaman tabii ki ikinci cümleyi de geçip okumam gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra, ilk cümlemizi okuduktan sonra paragrafın devamını okumadan hemen soru köklerine inip bizden ne istediğini bir anlamamız gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz?
Sorular spesifik soru tipleri ve genel soru tipleri diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Sınavın %60'ı, yani örnek veriyorum YDS'deki 12 soru, en az 12 soru direkt spesifik dediğimiz alandan geliyor. Geriye kalansa genel diye adlandırdığımız soru tiplerinden gelmektedir. Peki spesifik, yani doğrudan dediğimiz zaman ne anlamam gerekiyor? Paragrafta ilgili bölümden direkt cevaplanabilen sorular arkadaşlar bunlar. Eğer o bölümü bulursam paragraftan doğru cevaba direkt ulaşabilirim. Genel dediğimiz ne? Bunlar dolaylı yoldan çözebileceğimiz, yani parçayı bir genel olarak anlamamız gerekiyor. Sonrasında yine yorum yoluyla ulaşabileceğim doğru cevaplar oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla paragraf sorularını çözerken illaki sıralı çözmemiz gerekmemektedir. Önce özel sorular, sonra genel sorular. Önce spesifik sorulara odaklanıyoruz, sonrasında genel sorulara odaklanıyoruz. Böyle hareket ettiğimiz zaman da arkadaşlar spesifik soruları çözeceğimiz için ilk baştan bunlar paragraf hakkında bilgilerimizi arttıracak ve genel soruları da daha rahat çözebileceğiz. Nelerden bahsediyoruz? Hemen sorular üzerinden bir görelim. Eğer bir paragrafta according to the passage, it is pointed out in the passage that, it is clearly stated in the passage that ya da it is clear in the passage that gibi ifadeler görüyorsanız arkadaşlar bunlar direkt özel sorulardır. Yani paragrafta ilgili bölümü bulup o bölümden çözmeniz gereken sorulardır. Herhangi bir yorumu gerektirmeyen paragraftan doğru cevabını çıkarabileceğimiz sorulardır. Evet arkadaşlar, şimdi ne demek istiyoruz? Örneklerini bir göstermek istiyorum. Ama burada herhangi bir çeviriye detaylı girmeyeceğim, soruları cevaplamayacağım. Sadece işin mantığını anlatmaya çalışacağım. Paragrafı okurken dedik ki ilk cümleyi okuyun ve topic sentence'ı bulun. Ne diyor burada? Deconstruction diye başlıyor, devam ediyor arkadaşlar. Nereye kadar? Şu bölüme kadar. Şimdi hemen aşağı indim. According to the passage'ı gördüm. Burada benden ne istiyordu? Paragraftaki bir bölümü bul, ilgili bölümü, oradan doğru cevabı çıkar. Özel soru tipi. Ne istiyormuş? The construction lost its previous power. Önceki gücünü kaybetti diyor. Şimdi okuduğum zaman, daha doğrusu siz okuyacağınız zaman arkadaşlar, hemen şuradaki but'lı kısmı önünü ve sonuna dikkat ederseniz almost dead demek ne demek? Neredeyse bitik durumdaydı. Yani gücünü kaybediyor anlamına geliyor. Devamında diyor ki but it retains enormous influence on current critical thinking. Ama hala günümüzdeki bu kritik düşünme üzerine, eleştirel düşünme üzerine enormous influence, yani büyük derecede etkisini elinde tutar diyor. Şıklara indiğiniz zaman da arkadaşlar yine zaten eş anlamlarını kullanarak but'ı vermiş. Still achieves a considerable impact on, yani considerable burada neyi? Enormous'ı, influence yerine de işte impact. Ne demiştik arkadaşlar? Eş anlam kullanabilir.
Ya da çağrışım yaptıran kelimeleri kullanabilir. Burada bunları dikkat edersem doğru cevaba ulaşabilirim. Diğer soruya baktığımız zaman da arkadaşlar burada ne diyor? Yine according to the passage'ı gördüm. Özel bir soru tipi olduğunu anladım. The success of small businesses is often associated with diyor. Paragrafa gittiğim zaman da ilgili bölümü şurasıdır arkadaşlar. Often linked demiş. Burada da often associated demiş. O zaman ne diyor? Hemen bir bakalım. Is often linked to the success of one idea or one geographic region. Şıklara indiğim zaman da bunu bana veren zaten arkadaşlar B şıkkındaki a specific idea or location. Gördüğünüz gibi geographic region yerine location'ı, one idea yerine de arkadaşlar yine specific olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu soruya baktım, yine according to passage'ı gördüm. Benden direkt paragraftaki ilgili bölümü bulmamı istiyor. Ne istiyormuş? The issue of animal language is significant. Öneminden bahsediyor. Bu hayvan dili konusunun arkadaşlar önemli olduğundan bahsediyor. Zaten paragrafın şimdi ilgili bölümüne geçeceğimiz zaman da arkadaşlar ne diyor? The issue is important. Bana zaten soruda da bunu söylemişti. Ne? Important yerine significant kullanmıştı. Issue yine geçmektedir. Neymiş? Our self-image as a species is at a stake. Hemen aşağı indiğim zaman da arkadaşlar burada doğru cevabımızın self-image ile ilgili bir şey olduğunu anlamam gerekiyor. Self-image'e baktığım zaman A şıkkında yer almıyor. Sadece C'de de yer almıyor. B ve D şıkkında karşımıza çıkıyor. Orada da anlama girdiğiniz zaman doğru cevabın B şıkkı olduğunu anlayacaksınız. Sanırım ne anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Paragraftan ilgili bölümü bulun ve oradaki kelimelerin eş anlamlarını ya da çağrışım yaptıran ifadeleri bulursanız doğru cevaba yaklaşacaksınızdır. Peki general questions vardı. Genel sorular, bunlar neydi? Paragrafın geneline hakim olmam gereken sorulardı. İlk bölümde conclude, imply ve infer, bu üç ifadeyi görüyorsam sizin çıkarım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu anlamanız gerekiyor. Tekrar edelim. Conclude, imply ya da infer. Soruda ne diyor? What can be concluded? Ya da işte implied ya da inferred şeklinde de karşımıza çıkabilir. Direkt paragrafta yer almayan, paragraftaki bilgileri özümsedikten sonra yorum yapmam gereken soru tipidir. Mainly. Mainly görüyorsak yine arkadaşlar what is the passage mainly about? Yani esas olarak, ana olarak bu paragraf neyle ilgili? Bana yine genel bir bilgiyi soruyordur. Dolayısıyla genele odaklanmam gerekiyor. Ya da bana bir title soruyorsa, başlık soruyorsa unutmayın, en geneline odaklanmanız gerekiyor. Yani iki tane bilgi doğru olabilir. Size sıcak gelebilir bu tarz sorularda ama unutmuyoruz, en genel. Her zaman en genel. Ya da what is the primary purpose ya da main aim şeklinde yine karşımıza çıkabilir. Bu da ne yine? O parçanın ya da işte yazarın amacı, ana hedefi ne? Bunların haricinde bir de yazarın tutumu soruluyor arkadaşlar. Ya belirli bir bölüme bahsediyor ya da paragrafın geneline karşı bir durumdan bahsediliyor.
Burada gerekli olan önemli ifadeleri ben örnek olarak yazdım. Kendiniz buradan çalışabilirsiniz. Evet, ne yaptık? İlk başta paragrafın ilk cümlesini okuduk. Topic sentence'ı anladık. Konuyu anladık. Sonra soruları ayırmak için sorulara indik. Genel mi özel mi diye onları da ayırdık. Şimdi yapmamız gereken paragrafa dönüp okumaya başlamamız detaylı olarak arkadaşlar. Burada neye dikkat etmem gerekiyor? Boş bir okuma yapmamam için yapılara ve kelimelere dikkat etmem gerekiyor. Biraz önce gösterdiğim gibi eş anlamlı kelimelerle ne yapabiliyorduk? Doğru cevaba ulaşabiliyorduk. Şimdi bunun haricinde başka bize yardımcı olabilecek yapılar da var. Şimdi onlara bir bakacağız arkadaşlar. Modal'lar bunu nasıl verebilir arkadaşlar? Ya doğru cevap olarak karşımıza çıkacaktır ya da şık elememize yardımcı olacaktır. Ne demek istiyoruz? Yine işin mantığını anlatmaya çalışayım. Yukarıda bir veriden bahsediyordur ama bunu bir olasılık modalıyla, bir may ile might'la vermiştir. Ama aşağıda siz okuduğunuz zaman sıcak gelen bir bilgi, doğru gelebilen bir bilgi kesinlik ifadesiyle yazılır. Yani am is are'dan biriyle yazılır. Biz bunu yapamayız. Eğer paragrafta bir olasılıktan bahsediliyorsa aşağıda da kelimeler bize sıcak gelse de yapısal olarak baktığımız zaman kesinlik bildiremez arkadaşlar. Bağlaçlar bizim için önemli arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bunu artık ezberlemişsinizdir. Çünkü anlam geçişlerini bize sağlayacak. Olumlu olumsuz bunları belirtecek arkadaşlar. Sayılar, tarihler bizim için yine önemli. 27 years der. Bunu da aşağıda almost 3 decades diye bizim karşımıza çıkartabilir. Bu oranlamalara dikkat edelim arkadaşlar. Ya da 25 yıl der, bir çeyrek diye karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Mesela bir yüzyılın çeyreği diye. Sıfatlar, zarflar oldukça önemli bu bölüm. Eş anlamları bizi doğru cevaba götürecektir ya da şık elememize yine yardımcı olacaktır. Quantifiers aynı şekilde, bunların kullanımlarına dikkat edelim. Yukarıda çoğu diyorsa aşağıda işte bazısı diyemez ve noktalama işaretleri. Eğer işte bu parantez içlerindeki verilen ifadeler ve işte clause'lar, adjective clause'lar, noun clause'lar arkadaşlar, bunlar bizi doğru cevaba götürebilir. Yani okurken bunlara iki kere dikkat edelim ve mümkünse altını çizelim. Çünkü işimize yarayacağı zaman direkt zaman kaybetmeden gözümüze çarpabilir çünkü bu ifadeler. Ayrıca keskin ifadeleri gördüğümüz zaman arkadaşlar şıklarda bunlara bir dikkat etmemiz gerekiyor. Keskin ifade derken neyden bahsediyoruz? Only, merely, solely, just, only if gibi yapılar. Yani sadece, eğer şu olursa gibi. Absolutely, totally, certainly yani kesinlikle. Always, never her zaman ya da hiç, asla ya da işte süperlatifler, komparatifler, işte the best, the worst, en iyisi, en kötüsü. Eğer Paragrafta bu bilgiler yer almıyorsa ilk yapmanız gereken, eğer şıklarda bir karşılaştırma, bir keskinlik bildiren ifade, bir sıfat, bir zarf arkadaşlar, bir yapı varsa mutlaka bunu paragrafta görebilmeniz gerekiyor. Eğer siz yukarıda bunlardan hiçbirini görmüyorsanız o şık %95 doğru cevap olmayacaktır. Ve genel bilgilerde tekrardan hatırlatmam gereken nokta ise şu. Mesela bir paragrafın genel amacını sorabilir, başlığı sorabilir arkadaşlar. Bu tür durumlarda en genele odaklanacağız. Çünkü tekrar edelim, 2 belki de 3 tane size sıcak gelebilen şık kalabilir ama en geneli bizi doğru cevaba götürecektir. Soruları cevaplarken bir dikkat etmemiz gereken nokta da şu arkadaşlar. Paragrafı okudunuz ve anladığınız bir paragraf ve sizin de bildiğiniz bir konu var ise kendi bilgilerinizi unutun. Mutlaka paragrafa göre eleme yapın. Şıkları okudunuz. O şıkkın doğru mu yoksa yanlış mı olduğuna mutlaka bakınız. Bir de şunu yapıyorlar. Metinde yer almayan bilgiyi çeldirici olarak ne yapıyorlar? Şıkların arasına koyuyorlar ve en az iki tane de konu ile ilgili ya da ilgisiz metinde yer almayan, yani bahsedilmeyen bilgi yazılıyor. Sıkıştığınız zaman mutlaka bunu da uygulayın arkadaşlar. Bize söylenen doğru mu? Paragrafta var mı? Ya da yanlış mı? Ya da paragrafta hiç yer almıyor. Not mentioned, not in the text mi diyeceğiz mesela. Bunlar da bizi doğru cevaba götürecektir. ÖSYM soruları nereden alıyor? ÖSYM'nin soruları hazırlarken ağırlıklı olarak kullandığı siteler var arkadaşlar. Bunları şu an ekranda görebiliyorsunuz. Benim size tavsiyem bunları tarayıcınızdaki yer işaretlerinize kaydedip ve günlük en az bir parçayı dikkatli şekilde analiz ederek çalışmanız arkadaşlar. Analiz derken arkadaşlar neyden bahsediyorum? O paragrafı işte 5 dakikada okuyup sadece genel bir fikir sahibi olmaktansa onun yerine biraz daha süre ayırıp mutlaka kelime çalışmaları yaparak, eş anlam ve çağrışımlara odaklanarak, gramer yapılarının farkındalığını artık öğrenerek, yani burada kendiniz işte şu sebepten dolayı bu yapı kullanıldı şeklinde kendi kendinize anlatabilecek duruma gelmeniz ve ek olarak da bunlar ek olarak da çeviri yapmanız gerekmektedir. Yani boş okuma yaparsanız bir yararını görmeyeceksiniz arkadaşlar. Hatırlayalım o zaman. İlk başta paragrafın ilk cümlesini okuyoruz. Topic sentence'ı buluyoruz. İkinci olarak soru köklerine iniyoruz. Analiz ediyoruz. Özel mi, genel mi? Üçüncü olarak paragrafa dönüyoruz. Okumaya başlıyoruz. Çünkü ayırdık artık özel ve soruları, genel soruları. Bizden özel bilgi isteyen soruları gözümüz gördüğü zaman hemen çiziyoruz altını ve soruya dönüp nokta atışı yapabiliriz. Tekrar paragrafa dönüyoruz. Geriye kalan genel soruları cevaplayabilmem için bu önemli yerlerin altını çiziyorum. Unutmuyorum, eş anlam bana burada restatement şeklinde çok yardımcı olacak soruları çözerken. En sona genel soruları bırakıyoruz dedik. Şıklarda iki tane daha doğru bilgi olabilir ama unutmuyoruz, bizden istenilen en geneli bulmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paragraf sorularını çözerken sorulara nasıl yaklaşmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Readingleri nerelerden yapmalıyız? Ve nasıl çalışmalıyız? Bunlarla ilgili özet olarak konuştuk arkadaşlar. Burada önemli olan nokta şu, unutmayalım. Mutlaka pratik yapmanız. Sadece bunları öğrenerek direkt soruları gidip çözmeniz mümkün değildir. Pratik yaptıkça, tekrar yaptıkça arkadaşlar bu bilgileri de taktikleri de unutmadıkça, uygulamaya döktükçe siz zamanla paragraf sorularındaki doğru sayınızın arttığını kendiniz gözlemleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda çıkmış soruların detaylı çözümlerine ulaşabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.